LİLYUM, diğer adıyla zambak, soğanlı süs bitkileri arasında en değerli türlerden biridir ve özellikle kesme çiçekçilikte yoğun olarak yetiştirilir. Gösterişli çiçekleri, güçlü kokusu ve uzun sap yapısıyla dikkat çeker. LİLYUM yetiştiriciliğinde en önemli nokta, toprağın iyi drene olmasıdır. Hafif, geçirgen ve hafif asidik yapıda, pH değeri 5.5 ile 6.5 arasında olan topraklar LİLYUM için idealdir. Ağır ve su tutan topraklar kök ve soğan çürüklüğüne yol açar. Sulama, lilyumda en sık yapılan hataların başında gelir. Toprak sürekli ıslak olmamalı, yalnızca nemli tutulmalıdır. Fazla sulama, yaprak sararması, soğanın çürümesi ve çiçek tomurcuklarının dökülmesine neden olur. Bu yüzden damlama sulama sistemi tercih edilmeli ve sulama aralıkları dikkatle ayarlanmalıdır. Gübreleme dengeli yapılmalıdır. Çıkış döneminde azot oranı düşük, fosfor oranı orta seviyede tutulmalı. Tomurcuklanma ve çiçeklenme dönemine yaklaşırken potasyum artırılmalıdır. Aşırı azot kullanımı sapların aşırı uzamasına, zayıf bitki yapısına ve çiçek kalitesinin düşmesine neden olur. Mikroelementler de LİLYUM için çok önemlidir. Demir eksikliğinde yapraklarda sararma görülür. Çinko eksikliği sapların zayıflamasına yol açar, bor eksikliği ise tomurcuklarda kararma ve çiçek deformasyonuna sebep olur. LİLYUM yetiştiriciliğinde hastalık ve zararlılar da dikkat edilmesi gereken bir konudur. Fusarium ve Pythium gibi mantarı hastalıklar soğan çürüklüğüne neden olurken, yaprak ve çiçeklerde lekeler oluşturur. Ve yaprak bitleri ise çiçeklerin şeklinin bozulmasına ve pazar değerinin düşmesine yol açar. Bu sorunların önüne geçmek için temiz soğan kullanımı, iyi havalandırma ve düzenli kontroller şarttır. Çiçeklenme döneminde ani sıcaklık değişimleri lilyumun gelişimini olumsuz etkiler. Tomurcukların açmadan kararması genellikle bor eksikliği, düzensiz sulama ya da topraktaki tuzluluk artışıyla ilişkilidir. Doğru sulama, dengeli gübreleme ve uygun ortam koşulları sağlandığında LİLYUM yüksek kaliteli, uzun ömürlü ve pazarda değerli bir çiçek haline gelir. Unutulmamalıdır ki lilyumda en büyük hata fazla sudur. Kaliteli çiçeğin anahtarı ise doğru sulama ve dengeli beslemedir.